Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün açılışı arkadaşlar şöyle balkondan yapıyorum. Çünkü arkadaşlar biz sabah erkenden uyandık, kahvaltımızı falan yaptık. Ben çayımı aldım, geldim balkona. Bu domates biber ekmiştik ya arkadaşlar. Onları biraz düzelteceğim. Toprak ekleyeceğim. Bana demişti hani birkaç ablam işte topraklarını daha fazla yap diye. Onları ayarlayacağım arkadaşlar. Bir de işte domatesle biberi ayrı ayrı yerlere koyacağım. Bakalım sonra da sularını falan vereceğim. Öyle günümüze de devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bugün bize neler gösterecek. Hadi gelin bakalım birlikte başlayalım.
Arkadaşlar ben şimdi balkondaki işlerimi hallettim. Evi falan toparladım, düzenledim. Geldim şöyle ev yapımı dondurma yaptım yine arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın burada. Her şeyini ayarladım. Zaten tarifini yani malzemelerini bir videomda paylaşmıştım. Onu da bir yerlere <laughs> koyarım. Oradan izlersiniz arkadaşlar. İşte ya bitiş ekranına ya kartlar bölümüne falan. Neyse arkadaşlar, şimdi ben böyle vanilyalı bir dondurma yaptım. Onu da böyle dondurma kutusu var arkadaşlar. Ona koyacağım. İsterseniz siz işte birazını vanilyalı, birazına da kakao ekleyerek kakaolu ve vanilyalı dondurmalar elde edebilirsiniz. Gerçekten çok kolay ve hani içinde ne olduğunu biliyorsunuz, nasıl yaptığınızı biliyorsunuz. Bence avantajlı bir tarif oldu arkadaşlarım. Tamam, dışarıdaki dondurmalar gibi asla olmuyor. Çünkü dışarıdaki dondurmalarda sanırım mahlep mi ne oluyor galiba, tam bilmiyorum. Benim mahlebim elimde yok arkadaşlar. Ben de elimde olan malzemelerle işte yumurta, süt, şeker, krem şanti, vanilya, bu şekilde bunlarla dondurma yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bunu dondurma kalıbıma dökeceğim. Sonrasında bir güzel bekleyeceğim arkadaşlar. Akşama kadar donar herhalde yani. Bilmiyorum, belki 3-4 saate kadar da donabilir. Şu an sabah saatleri zaten. Bakalım hani ben size yine aynı şekilde göstereceğim kıvamını. Bir önceki yaptığımda göstermiştim. Şimdi yine gösteririm. Şimdi arkadaşlar ben dondurmamı kalıbıma alayım. Sonra da buzluğa koyayım. Son halini yine sizlerle paylaşayım inşallah. Dolaba koymadan önce göstereyim şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağıca bir çıktı bu ölçülerden. Siz isterseniz aynı ölçüde yine bu kadar işte kakaolu dondurma yapabilirsiniz. Eğer denerseniz de afiyet olsun diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar dondurmamız sonunda hazır. Buradan Eslem ve yedi. Ben de şöyle düzelterek göstereyim istedim. Bakın arkadaşlar, tek taraflı koyduğum için biraz eğimli oldu ama gerçekten harika oldu. Burada da arkadaşlar külahlarım var. Onlara şimdi koyacağım ve yiyeceğiz çocuklarla birlikte. Gerçekten ev yapımı dondurma mükemmel oldu. Sizler de denerseniz afiyet olsun diyorum. Videonun daha sonuna geldik. Bir günümüz daha bitti. Ben arkadaşlar dondurmayı en son size göstermiştim. Sonrasında da zaten çay falan içtik. Artık başka bir şey yapmadım arkadaşlar. Bayağı bir yorulmuştum çünkü. Günüm yoğun geçti. Hatta yüzümden de belki anlayacaksınız. Ben de artık videoyu burada kapatayım istiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da destek amaçlı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kanalımızı sevdiklerinizle paylaşırsanız da çok memnun kalırız arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.